Türk televizyon dünyasının zarif ve güçlü yüzlerinden biri, yıllardır ekranda sergilediği performansla hafızalarda yer etmiş bir isim Ece Uslu. Kariyeri boyunca sergilediği başarılar onu Türkiye'nin en sevilen oyuncularından biri olmasını sağladı. Peki Ece Uslu'nun bilinmeyen hayat hikayesini öğrenmeye hazır mısınız? İşte karşınızda Ece Uslu'nun hayatı ve kariyer yolculuğu. 9 Eylül 1974'te İzmir'de doğdu. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda bale ve müzik sınavlarını denedi. 13 yaşındayken anne ve babası ayrıldı. 14 yaşındayken annesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Lise yıllarında Esat ve Şahika Tekand'ın stüdyo oyuncuları topluluğunda eğitim aldı. Liseye Türk Koleji, Eseniş ve Evrem Kolejlerinde devam etti. Aynı zamanda Ferhan Şensoy Nöbetçi Tiyatrosu'nda bir sene boyunca oyuncu olarak çalıştı. Lise yıllarından itibaren Başak Gürsoy Mankenlik Ajansı'na bağlı olarak 5 sene boyunca fotomodellik ve reklam oyunculuğu yaptı. 1989 yılında İz Peşinde adlı diziyle oyunculuk kariyeri başladı. 1991 yılında Kadir İnanır'ın başrolünü oynadığı Ah Kardeşim filmiyle sinemaya başlamış oldu. İlk başrolünü ise 1993 yılında Kıvılcım adlı filmde bir üniversite öğrencisini canlandırarak Tarık Tarcan'la paylaştı. 1994 yılında Yalancı adlı sinema filminde Mehmet Aslantuğ ile birlikte rol aldı. Her zaman sahnede güçlü ve samimi bir duruş sergileyen Uslu, izleyicinin kalbini kazanmaya başardı. Ece Uslu'nun kariyerinde en büyük çıkış yapmasını sağlayan proje 2000'li yılların başında yer aldığı Zerda dizisi oldu. Zerda karakteriyle sadece Türkiye'de değil yurt dışında da büyük bir izleyici kitlesi kazandı. Ardından gelen Kara Melek, Elveda Derken ve Karagül gibi projelerle başarısını pekiştirdi. Her bir karakterinde farklı bir derinlik ve duygusal yoğunluk sergileyen Ece her rolüyle izleyicileri büyülemeyi başardı. Peki ekranlarda bu başarılı oyuncunun gerçek hayatta nasıl biri olduğunu merak ediyor musunuz? Hayatında samimiyet ve doğallığa büyük önem veren oyuncu her zaman içten tavırlarıyla hayranlarının gönlünde taht kurmayı başardı. İnsanları kırmayan, sakin ve olgun tavırlarıyla sektörün en saygı duyulan isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Oyunculukta kurallarının olmadığını söyleyen Ece Uslu, inandığım ve üstesinden gelebileceğimi düşündüğüm projelerde yer alırım. Gerçekten senaryoya ve ekibe inanmam gerekiyor ifadesini kullanmıştı. Onun için her proje yeni bir başlangıç ve yeni bir macera. Güzel oyuncu en son Kapadokya'nın güçlü ve zengin bir ailenin sırlarla dolu dünyasında izleyicileri sürükleyen Siyah Kalp dizisinde Sümlü karakterini canlandırıyor.
Ece Uslu'nun kariyer yolculuğu ve özel hayatına dair bu videoyu beğendiyseniz daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Ece Uslu'nun en iyi performansı hangi dizi ya filmdeydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.